Evet arkadaşlar, karşınızda ben Alp, karşınızda bir PlanetSide 2 videosuyla karşınızdayım şu anda. Bir 15 dakika civarında olacak bu video. Bu videoda genel olarak bir oynayacağım sizlere. Of. Güzel müzik. Devam edelim. Logging in, play, hadi. Indar'da kalmışım, devam edeyim. PlanetSide 2 bu arada arkadaşlar, bahsetmedim daha yeni başladığıma rağmen. PlanetSide 2 bedava bir oyundur. Steam'den yükleyebilirsiniz. Ondan sonra kendi sitesine girip yükleyebilirsiniz. Sony Entertainment, Online Entertainment'ın sayfasından yükleyebilirsiniz. O da olmadı Rapture Gaming Evolved'un şeyinden de yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca. TF2 tarzı bir oyun. Yani free to play ama ancak yani şimdi dünyalar var. Bir tek bir tane dünya var. Server başına düşen dünya 1. Onlarda da 3 tane kıta var. O kıtalar üzerinde savaşıyoruz. Şu an girdiğim kıta Indar denilen bir kıta. Hem orman var hem çöl var. Kanyon var falan. Indar'da bu çöllerde dolaşmak biraz can sıkıcı olabiliyor. Savaş hiçbir zaman bitmiyor. Round mount falan olayı yok. O yüzden 15 dakika tutacağım. Absurd point'imi de aldım. Hop, biraz kasmalar. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Genel olarak harita bu şekilde. Şey daha fazla almış şekilde şu an. 3 tane de şey var, ırk zaten. Uuu, az kalmış bizde. Loadoutlarımız falan var. Bir tane refleks var. İkisi daha iyi. GD mi? Şöyle unlock. Oo, mis gibi oldu. Müzikleri de güzel oluyor bence. İşte birçok class var. Şu an benim oynadığım Light Assault. Battlefield 4'teki gibi değil. Light Assault HUD'ım da yüklenirse güzel olacak. Uçabiliyor. Sonra Heavy Assault var. Roket atarlı. Uçamıyor. Ağır zırhı var. LMG taşıyor. Squad'ımıza girelim. Ne oluyor ne olmuyor bakalım. Platoon'a da girmiş oldum galiba. Şuraya gidelim.
Yani şu sağ altta grenade sayım falan var. Bu oyunda uçaklar, tanklar falan rahat. Crysis 1 oynayan bilirse, yani bilen varsa o şekilde sistem var. Bizimkiler nereye koymuş? Neredeler? Oradalar. Buraya bir blok koyalım biz.
Visual on a TR Prowler.
TR. İğrenç. TR değilim ya şu anda. 4 dakikası var buranın. Ben bulaşmayacağım. Biraz aksiyon dolu bir yere gidelim. Çık. Çık lan.
ID'd an enemy lightning.
Sen gelme. Takmadı, iyi. Hadi hadi. Geçtim. Tamam, şimdi oldu. Bu çok işime yarıyor benim şahsen. Ki jetpack'im dolabilirse.
Enemy Sunderer in the area.
Oo, kaç tane arama var la?
ID on an enemy Sunderer.
Oo, var da var aga. İyi kastı.
Spotted a hostile engineer.
Engineer'a dalmayacağım.
Spotted an enemy heavy.
Tamam, kill assist'imi alırım. Şu şekilde de class bir inişimi yaparım. Geçemiyoruz mu? Ben geçerim. Bana ne? Magnum sesleri duyuyorum.
Enemy medic in the area.
Hop, bir kill'imizi aldık. Hop. O pistol nasıl hatırlayamıyorum. Ha, tek atan güzel. En azından reload TR silahları, TR ırkının. Öyle bir üzücü bir yanı var. O silahlar iyi vuruyor. Bunda da daha fazla şey bakılmış durumda. Damage değil de yani ortalama bir silah. Şeyde de diğer Irkta da şey, reloadlar falan iyi alınmış. Sniper'ların mermi düşmesi falan yok. O tarz kafa bir şey.
Eyes on a hostile light assault. Frag out!
Hop, fragimizi de atalım. Aa, olmadı. Update'de de yeni interface değişti bu şekilde. Du, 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 du. Hemen aksiyonu da alalım. İndar. Hey, tam benim aradığım yer. Tam güzel bir yere de indim. Şurada bir aksiyon oluyor tabii ki her zamanki gibi. Her yerde aksiyon.
Visual on a TR Prowler.
Uff, iyi geçirdi. Helal. Helal veriyorum. Armor alabileceğimiz yer var mı? Güzel hani. Şurada spawn alalım. Burada çıkıyor genellikle. Şu şekilde. Yani iyidir. Evet, tank çıkabiliyor, iyi. Engineer'da işte ammomuz var. Anti personal ya da anti tank ya da anti air şeylerimiz var. Lightning'imiz. Lightning, lightning. Zoom optik alırım. Tamam, o kapasitemi artırırım. Hiçbirini tabii ki seçmedik.
Source'umuza gelmeden. Renkli olsun. Utility, performans. Daha güzel sürelim ve başlatalım. Bu şekilde Lightning tankımız var. Bir 9 dakikamız oldu. Lightning tankı hafif ve teker teker doldurmadığınız hafif bir tank. Ana tanklar da var. Uzun reload'u var ana silahın, ancak iyi vuruyor. O adam öldü. Kill'ımı da alırım. İyi geçir, iyi geçir. Kaç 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 kaç. Kaçamadık, öldük. Ve ağır tanklar var. Gördüğünüz üzere. Alalım heavy assault'umuzu, anti-armor yapalım. Kamoya her şey koyuyorum. 5 şeyimiz bile yok ya. Cert puanımız bile yok. Bak yürüttürmeyin beni oraya kadar. İğrenç bir şey. Yürütüyorsunuz illa. Bu şekilde de heavy assault'umuz var. Aynı pistol, her şey geçerli. Sen kaç. Evet, böyle de max unit'lerimiz var. Silahlar aynı olacak değil, aynı değil yani. Değiştirebiliyorsunuz. Birisi snipe'lanmış gibime geliyor. Yolo yapmamam gereken bir şey yapıyorum şu anda, kendimden nefret ediyorum. Hop, tamam, sıyırdım. Control point'te bilir olacak 2 saniye.
Spotted.
Ve armorumu açmayı unuttum tabii ki. Klasik olarak. Umarım başka bir silahım var idir. Bu şey ne? Shotgun mı? Semi otomatik. Bu da shotgun. Klasik alayım ben bir tane. Ay acıdım lan. Onlar orada çok yalnız kaldı. Olmuyor. Yalnız kalmak istemediğiniz bir şey. Ya da istemeyeceğiniz türden.
Frag out!
Flag'imi çok güzel attım lan. Sap.
Down.
Ekran sallantısından tabii hiçbir şey yapamadım. 2 dakikamız falan daha var. Long range, custom size, sweet. Kabulüm. Kabul etmeyeydim.
Down. Got him.
Neydi? Cemi ve
Could use a medic here! I'll get you fixed up. Thank you much. Thanks. Someone patch me up!
Thank you.
Thanks. Yeah, suit you got your bonus check.
Biraz sıkıyorlar hala. Oy gördüm. Minimap'te gördüm.
Hostile light assault troops.
Ki içim eridi. Başka bir yere gidemez biz. Aa, revive kabulüm. Ha etmeyeydim.
Patch you up.
Etmeyeydim. Dur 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 dur. Kabulüm. Of tamam.
Enemy Max spotted. Got him.
Sap. Yani az da olsa kill'ımızı aldık. Ah, custom size'ımızı yapalım. Camo'mu da alırım ben. Ammunition belt. Ability'mizi geliştirmiyoruz.
I'd actually like to win this fight.
Trylayalım. Yemedi. Birazdan kapatacağım zaten.
The Terran Republic has taken the facility.
Videomu bitireceğiz. Yoksa uzar. İşte bir hediyem olmaz sonra. Wow, mis gibi kastı. Mis gibi kastı var ya. Cevap yanlış.
Spotted a Republic Prowler.
Hop aynı anda. Lan ciddi ciddi acıyor. Flight Assault'umu alayım ben. James'i Vano'ya kaybettik gibi gözüküyor. Şöyle jetpack kullanımda olur.
Check your fire. I'm NC.
Sen miydin?
Reloading, cover me.
Hop. Hop. Dum dum dum. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar diyeyim ben sizlere. Böyle <laughs> bir şey oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.